Arkadaşlar merhabalar. 8 Nisan 2022 Cuma. Ben Bahattin Çağdaş. <clears throat> Kayda geçmeye devam ediyoruz. Kıyıda köşede kalmasın. İleride gelecek nesiller baksın, görsün nelerle uğraştığımızı. Ona göre bir yol çizerler. Şimdi arkadaşlar Yeni Çağ bu gazetesi biliyorsunuz şeyinde de ne derler, logosunda da işte Mustafa Kemal resmi var. Çok Kemalcı bir gazete. Arslan Bulut da burada çalışıyor. Bir dönem Akşam Gazetesi'nde beraber çalışmıştık. Yani nasıl bu haldeler anlamış değilim. Onların bildiği bir şey mi var acaba bizim bilmediğimiz? Veya bizim bildiklerimizin nasıl farkında değiller anlamış değilim. Abi bakar mısınız habere şimdi? Gökyüzünde Atatürk belirdi. Burası Lüleburgaz. Göklerden gelen bir işaret mi var? Tamam mı? Şimdi Lüleburgaz Belediyesi sosyal medyada bazen hiç ummadığın anda çıkar karşına sözleriyle bulutlar arasında ortaya çıkan ve şaşkınlık yaratan Atatürk silüetini paylaştı. Haber girişi 4 Şubat. Neyse. Şimdi arkadaşlar resmi görüyorsunuz. Bakın şurada bulutu görüyor musunuz? Şurada bir bulut var. Göklerden gelen bir sinyal vardır. Arkadaşlar Tayyip Erdoğan'ın da bu çok alıntı yaptığı bu söz var işte. Sezai Karakoç'un Sürgün Ülkeden Başkentler Başkentine adlı şiirinde geçen bir dize bu. Şöyle, ey sevgili diye başlıyor. Şiirin hepsini okumuyoruz. Şurada, ey ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur geceyi onaran bir mimar vardır. Buraya göndermede bulunmuşlar. Bununla göklerden gelen bir sinyal vardır. Tamam mı? Yani neredeyse böyle Tanrı yerine falan da koyuyor. Şimdi ne olmuş? Arkadaşlar, Lüleburgaz Belediyesi de çalışan, değil mi? Kent Konseyi Başkanı Binnur Dinç adlı kadın arabayla giderken görüyor bunu, silüeti görüyor, bulutu görüyor işte. Ve bunun fotoğraflarını çekiyor, sosyal medyada paylaşıyor.
İşte Lüleburgaz Belediyesi de ondan alıntı yaparak devam ediyor ve şu cümleyle bazen hiç ummadığın anda karşına çıkar notuyla yolun yolumuzdur etiketiyle paylaşım yaptı. Paylaşım binlerce kişi tarafından beğenildi. Şimdi Lüleburgaz Belediyesi'nin Twitter sayfası hashtag yapmış Atatürk yolun yolumuzdur demiş. Ya şu buluta sen eğer güvenip de takip edersen atan diye yani işin zor. İşin zor. Bir tane daha çekmiş. Şuna bak abi ya. Şimdi bak bunu övünerek anlatacak çeken kişi. Bir daha bakalım. Şöyle bir tane daha var. Peki. Şimdi yorumlara geçmeden önce kişiye bir bakalım. Nerede paylaşmış bu kadıncağız? Profil, Twitter profili. <laughs> Aynen yine ata meraklısı koymuş profile. Mavi göz. Tamam mı? Görüyorsunuz profiline. Lüleburgaz Kent Konseyi Başkanı TOBB Kırklareli'nde, yani Türkiye Odalar Borsalar Birliği sanırım. Kırklareli Kadın Giriş İcra Kurulu Başkan Yardımcısı. Tamam mı? Yardım kuruluşlarında falan çalışıyor. Şeyde Aralık'tan bu yana Twitter hesabında başa tutturmuş, pinlemiş yani fotoğrafı ve büyük de bir cümle sarf etmiş. Bakmakla görmek arasında ince çizgi. Demek ki sen bunu görmek istedin. Böyle görüyorsun. Ben de başka türlü görürüm. Pinlediği halde iki kişi beğenmiş. Niye Allah Allah buraya hücum etmesi lazım şeyin, Kemalistlerin. Evet. Şimdi kişiyi gördünüz. Bir de şöyle resimlere bir bakın. Şurada da tiyatro oyunu, tiyatroculuk da yapıyor galiba. Burada Yedi Kocalı Hürmüz'ü oynamış galiba. Yedi Kocalı Hürmüz. Aman, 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 aman. Yedi Kocalı Hürmüz. Evet, kendisinin resimleri burada. Şimdi bir de şuna bakalım. Tamam, gelelim, birkaç yorum var, ona da bir bakalım. Ne demişler? Maşallah, subhanallah, elhamdülillah demiş birisi. Tekrarlamış. Yolu her zaman yolumdur demiş Kadıköylü. Necmi bak doğru yaklaşmış. Hologram olayı var. Duymadınız mı? Bunu da daha önce İstanbul'da yaptı. Bunun hologramla falan ilgisi yok. Sadece bir bulut kayması falan. Yani hologram ciddi ciddi olur yani. Böyle görürsünüz kaş, göz, saç, her şey belli olur. Neyse burada işte başka ne demişler? Daima izindeyiz demiş.
Çiğdem ne demiş? Acıyorum size. Biri son peygamber demiş. Allah sizi ıslah etsin demiş. Öyle mi? Son peygamber diyen de var galiba. Devrim ve ilkelerin, devrim ilkelerinin yolumuz zor. Ulu Önder Gazi. Cenk demiş ki millet kafayı yemiş. Kamal'la alakası yok demiş. Evet. Bu gibi yalanlara inanmayın. Fotomontaj olduğu açıkça belli demiş birisi. Fotomontaj demiş. Birisi yine kurban olur sarı saç mavi göz edebiyatı yapmış. Evet arkadaşlar, 8 Nisan 2022 Cuma, ben Bahattin Çağdaş. Yeni Çağ Gazetesi'nde çıkan göklerden gelen bir sinyal vardır. Haberini paylaşayım dedim sizlerle. Kayıtlara geçsin. İleride belki kitaplaştırırız. Belki gelecek neslin tuhafına gidecek ama yine de kayıtlarda kalsın. Böyle bir döneme maalesef şahitlik ettik arkadaşlar. Enerjimizi böyle bir döneme harcadık. Demek ki bir cezamız vardı. Yani bu milletin bir cezası vardı. Bakalım o ceza ne zaman tamamlanacak. Kolay gelsin.